Evet gençler, 5. sorumuzda en sade haline getirin dedik. En sade haline getirdiğimiz takdirde bizim şöyle yapmamız lazımdı. Dersimizde olmayan Ela ve Deniz için bunu anlatıyorum. Her ikisi de 2'ye sadeleşir. 1 bölü 3 olur. Her ikisi de 3'e sadeleşir. 3 bölü 7 olur. Bu soruyu Bora doğru yapmıştı. 1 tam tabii ki 5'e bölüneceği için her ikisi de 3 bölü 5 olur. Diğerine geliyorum arkadaşlar. 4 bölü 20 diyor. Gördüğünüz gibi ikisi de 4'ün katı. Yani pay ve paydayı sadece sadeleştiriyoruz. Bu yüzden arkadaşlar her ikisini de 4'e böldüğümüzde 1 bölü 5 oluyor. Beril'in sorusuna geliyorum. Orası biraz karıştığı için şuraya yazıyorum. 14 bölü 49. Bakın arkadaşlar her ikisi de 7'nin katıdır. Pay ve payda 7'nin katı olduğu için her ikisini de ne yaparsınız? 7 ile sadeleştirirsiniz. Yani 14 bölü 7 dersiniz paydaya. Paydamıza da 49 bölü 7 dersiniz. Böylece pay kısmımız 14 bölü 7'yi böldüğünüz zaman 2 olur. 49'u 7'ye böldüğünüz zaman 7 olur. Derininkine geliyorum. Derinde de Bora'nın sorusunda olduğu gibi bir tam sayı var. Tam sayıya kesinlikle dokunmuyoruz arkadaşlar. Aynen 4 olarak kaldı bakın. Sonra her ikisinde de birler basamağında 0'ı gördüğümüze göre demek ki 10'a bölerek sadeleştirebiliriz. Bu yüzden payı 10'a böldüğümüzde 80 bölü 10 8 yapar. Paydayı 10'a böldüğümüzde 90 bölü 10 9 yapar arkadaşlar. Yani 4 tam 8 bölü 9. Bu sorumuzda ilk cevabı veren Derin olduğu için kızlar grubu 1 puan aldı. Erkekler grubu şu an 0. Evet, ekip lideri olarak sorumuzu tek doğru cevap yapan, ilk cevaplayan Derin, ekip lideri kızların. Bora ise ilk doğru cevabı veren, aslında tek doğru cevabı veren olduğu için ekip lideri seçildi. O da erkekler grubunun lideri ve Talha, Ömer, Deniz'e üçer ödev olarak soru verecek. Yanlış yaptıkları için Deniz Osman'da olmadığı için. Derin ise Beril yanlış yaptığı için ve Ela olmadığı için onlara üçer soru seçip örnek verecek. Evet, kolay soru seçmeyin ekip liderleri, size güveniyorum. Artık konumuza devam ediyoruz. Bakın bu kadar kısaydı, gördünüz mü?
Hocam 1583 bölü 83 atacağım.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Muhabbet edersek sorularımız geç biter.
Hocam Derin düşmüş, hemen soru soralım.
Tamam, soruyoruz. Denk kesirlerini bul Derin. Derin düşmüşsün.
Hemen derse gir yoksa sorunu çözemezsin. Niçin? Aa, o zaman ses kaydını izlersin, tamam mı canım? He, tamam. Tamam o zaman ses kaydının linkini gönderip izlersin. Çünkü sana soru sorduk Derin. Görüşürüz. Tamam, girebilirsen hemen bağlan. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar Derin geliyor, hemen sorusunu silelim görmesin. Evet.
Hocam ne oldu derine, ne olmuş?
3 daha 8 bölü 48. Derinden bunun sade halini istiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? En sade.
Geldi hocam derin.
Hemen silelim, clear al. Evet. Tamam. <laughs> Evet, Derin'in sorusunu olmadığı için sorduk. Çünkü Derin'in interneti kesilmiş. Cevabı yazma Beril. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar 8. soruyu soruyorum.
Ne?
Kimin sorusu?
Kızlar ve erkeklerin. Soruyorum.
Bana sorar mısınız?
İlk cevabı chat'e yazan.
Hocam hadi sorun.
Chat.
8'i soruyorum işte.
Chat ne diyor bu?
Evet.
İki kesirler.
Öğretmenim buraya mı yazayım?
Chat'e yazın, chat'e, chat'e.
Çete çete.
Chat'e ilk yazan.
Öğretmenim ben chat'e yazamıyorum.
Bir
Çete çete.
Yazabilir.
kesirden olan iki tane kesir yazın.
WhatsApp'tan bana yazın. Chat'e yazamayan WhatsApp'tan bana yazabilir arkadaşlar.
Hocam.
Çete çete çete.
Hayır.
Numaramı biliyorsunuz.
Hayır.
Aa.
Hocam ben numaranızı bilmiyorum çünkü telefonum kayıp.
Hayır. İki.
Öğretmenim yazdım ben. Yazdım WhatsApp'tan, size bakmıyorsunuz ama.
Bakıyorum, bakıyorum.
Yazdım ben size.
Evet, bakıyorum. Telefonumu bas. Evet, Derin yollamış. Evet.
İlk değil öğretmenim, ikincisi. İkincisini dinleyin.
Tamam. İkincisini dinleyeceğim. Yazarak da yollar mısın Beril? Çünkü hala yükleniyor. Bakayım doğru mu?
Hocam ben attım hocam. İkisini de attım hocam chatten, özelden.
Evet. Neyi? 8 numarayı mı attın?
Evet.
8 çözülecekti. Evet. Bakalım.
Allah sen çözdün mü?
8'e attım zaten.
Evet.
Hocam.
Yalnız bu sorunun cevabını senden bir dakika önce Derin yazdığı için WhatsApp'a arkadaşlar. Hatta isterseniz
Hocam ben bölü falan yazmakla vakit kaybettim.
bakın.
2 bölü 3 öğretmenim. 2 bölü 3.
Duydunuz mu? Evet.
Öğretmenim o söylemeden önce ben yazmıştım. Yine puan verin. Puan ne ya?
Evet, yine de puan aldınız.
Puan.
Evet arkadaşlar, kızlar 2, erkekler 0. Devam ediyoruz.
Hocam bir dakika bekler misiniz?
10. soruda. 10. soruda. Evet, soruyorum arkadaşlar.
Sorun hocam.
Hazır mısınız?
Evet hocam.
Hazırız.
Edirne'yi soruyorum. İlk cevap veren. Chat'e de bakıyorum. WhatsApp'a da bakıyorum. Yazarak bana hemen yollayın arkadaşlar.
Ay.
Hocam. Hocam.
Evet.
Bir şey söyleyeyim. Ben nasıl yazacağım bilemedim de. Yapsam olur mu tahtaya?
Öğretmenim ben WhatsApp'tan size yazdım, gördünüz mü? Ya, WhatsApp'tan yazdım ben size hemen.
Hocam ben yazmıştım zaten.
Bakıyorum, bakıyorum.
2 saat önce yazdım öğretmenim, niye hala görmüyorsunuz?
Yo, görüyorum, görüyorum.
Heh, şimdi gördünüz.
Evet. Bakalım. Arkadaşlar, iki kişi de doğru yazdı bu sorunun cevabını.
Ya
Beril 12 bölü 4 yazdı. Neden? Çünkü 24'ü
Çünkü öğretmenim 24'ün yarısı 12, 8'in yarısı da 4.
evet, 8'in yarısı da 2, 4 olduğu için. Sonra diğerine geliyorum. Bora
yanlışlıkla yanlış yazdım.
6 bölü 2 yazdı. 24'ü 4'e böldü ve 8'i 4'e böldü. Böylece 6 bölü 2'yi buldu. İkisi de denk kesirdir arkadaşlar. Doğrudur.
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
O yüzden
4 de katı değil. 4'ün de katı değil mi bunlar?
evet, işte 4'ün katı olduğu için cevap 6 bölü 2 de oluyor, 12 bölü 2 de oluyor. O yüzden kızlar da 1 puan aldı, erkekler de 1 puan aldı. Sonuç,
İlk önce kim yazdı öğretmenim ilk önce?
ikiniz de aynı anda gönderdiniz. Biriniz chat'e gönderdi, biriniz WhatsApp'a. Çünkü ikisine de aynı anda bakıyorum. Aynı saniye farkı bile olmadı. Evet.
Salise farkı.
Cevabımız ne oluyor arkadaşlar? 6 bölü 2 oluyor değil mi Beril? Evet. Şu an
Hocam ha tamam hocam ben anladım.
Öğretmenim ben yanlış yazdım. Acele yanlış
evet. Beril
Ben anladım.
yazdım.
6 bölü 4 olmuyor. 6 bölü 2 oluyor. Tamam mı kızım?
Öğretmenim acele ettim ben.
Tamam. Arkadaşlar soruyorum. 11. soruda Bursa'yı soruyorum size.
Hocam sorun.
Bursa, Bursa.
Kare ne olmalıdır?
Nasıl yapacağız?
Herkes şu an ikisine hem chat'e bakıyorum. Kare ne olacak?
Hocam bir dakika.
Of ya.
Şimdi 9 iken paydası 36 olduğuna göre genişletilmiş.
Bu sefer başka çıkamadım. Tamam.
Hocam bir dakika.
Hocam ilk atan benim.
Cevap geldi. Evet. Cevap Bora'dan geldi arkadaşlar. Bora bildi. Kızlar 3, erkekler 2.
Hocam neydi?
Oo.
Öğretmenim ben attım ama niye görmüyorsunuz? Ben çoktan attım.
Ben seni görüyorum, görüyorum. Ekranda yazıyor.
Hocam ben chat'e atacağım. Hocam ben çözmüştüm. Neydi cevap?
Öğretmenim burada görmüyorsunuz gözüküyor ama.
Cevabımız yok. Görüyorum. Neden biliyor musun? Çünkü sen yazdığından zaten benim bu ekrana düşüyor.
Bora neydi?
Cevabımız ne biliyor musunuz
Hadi.
Umarım doğrudur.
ayrıca?
Ne?
Cevabımız arkadaşlar 16.
13 mü?
Ben size kare nedir diye sordum.
Yes, doğru.
Kare nedir diye sordum. Kare 16'dır arkadaşlar. Yani buraya ne gelecek arkadaşlar? Bu kesrimiz neydi? 4 bölü 9'du değil mi? 4 bölü 9'du. Her ikisini de 4 ile çarpacaksınız. Ve
Hocam ben chat'i açıyordum ya.
cevabımız ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? 36 bölü 16 olur.
Öğretmenim kızlara da bir puan verin.
Ama kızlar yanlış yaptı.
Hayır. İlk önce biz yazdık.
Öğretmenim ben doğru yazdım.
Sen çok geç kaldın.
Ama
Senden önce Bora yazdı. Saniyeyle uğraşıyoruz Beril.
Öf ya.
Bu yarışmanın amacı erken çözmek. Bak Bora hemen 16 diye yazdı gönderdi.
Erken öğretmenim ben erken çözeceğim diye yanlış çözüyorum.
Evet olsun ama önemli olan erken. Soruyorum arkadaşlar. Soruyorum.
Sorun.
11. soruda Fatsa.
Evet.
Fransa'nın F'si. Kare nedir?
Hocam hocam attım, hocam attım, hocam attım, hocam attım.
Sadece pay kısmına gelecek olanı yazın.
Hocam ilk ben attım.
ya Bora, hocam Bora
İyi düşün, iyi düşün.
Nasıl doğru?
neden atıyor? Ben daha yeni chat'i açtım.
Evet, herkes iyi düşünsün. Evet arkadaşlar.
Ömer bir tek Bora'ya puan gitmiyor.
Ama hocam doğru.
Erkekler vs kızlar.
Evet.
Hocam şaşırtamazsınız beni, doğru.
Evet. Evet.
Bora abi şaşırtamazsınız.
Yani sonuç neydi arkadaşlar? 3-2 idi değil mi? Bunu ne
Evet.
Ne?
yapmamız lazım? 36'yı 4'e bölüyorum.
3-3 olacak hocam skor.
Seni şaşırtmam lazım ama değil mi Bora?
Hocam şaşırdım.
20'yi 4'e bölüyoruz ve cevabımız <laughs> 9 bölü 5 oluyor.
Şaşırmam hocam.
Erkekler yatın kalkın, ekibinizdeki lideriniz güçlü. Yani Bora çözdü.
Hocam ama ben daha yeni chat'i açtım.
Öğretmenim bizim ekip galiba sıska kaldı.
<laughs> Arkadaşlar bu iş hızla olur.
Dur.
Sadece bilgiyle değil. Ben sizin bilginize zaten güveniyorum. Sizin hızlı olmanız.
Hocam zaten Ömer ve Talha beni tanır, okulda hep koşarım ben.
Hocam biz Bora abiye yardım ederiz. Şaşırmaz.
Evet.
Koşar hocam. Durmuyor yerinde.
Bilgide koşun. Evet, soruyorum arkadaşlar.
Ayakta.
Soruyorum.
Sorun hocam.
Denizli.
O hocam ama zordan
Hangisi?
D o.
geldi.
12 mi?
Evet, Denizli.
12D. 12D.
Onu nasıl yapacağız?
Arkadaşlar birinci ve ikincinin ismini yazmanız yeterli. Buralara hangi sayılar gelecek?
Hocam ya.
Yazdım yazdım.
Yazdım hocam, yazdım hocam, yazdım hocam, yazdım hocam, yazdım hocam.
İyi düşünün.
Sakin.
Hadi tekrar yazın.
Hayır hocam doğru.
Easy boy.
Hayır hocam ben bunun üstünde kalırım.
Derin yaz.
Hocam ben de yazdım.
Ömer iki tane sayı gelecek. Bir tane değil. Yan yana yaz.
Hocam ben zaten iki tane yazdım.
Hocam ben doğru yazdım.
Hocam bir üstteki bir alttaki.
Bakalım. Şimdi Evet, ses kaydı da geliyor.
Hocam pardon, hocam pardon. Üsttekini değiştirme hakkım var mı?
Ömer üsttekine bana da söyle.
Üsttekini bir dakika şu anda çözmeye çalışıyorum.
Evet.
Hocam ben attım ama cevabımı. Onun üstünde kalacağım.
Bora.
Şimdi
Bora.
Öğretmenim ben.
arkadaşlar WhatsApp'tan da chatten de cevaplar geldi.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Pardon, 7 yerine değiştiriyorum hocam.
Çözelim.
Ben 7'yi değiştirdim bir dakika.
Zaten bak tam değiştir, problem değil çünkü buradakilere de bakıyorum.
Hocam.
Arkadaşlar arda arda atmayın. İki sayıyı da yan yana atın. Arada boşluk bırakarak, tamam mı? Evet, şimdi bakın.
Hocam tamam attım.
Şimdi bakın gençler. 1 tam 4 bölü 9'du değil mi sayımız? 1 tam 4 bölü 9'du.
Allah.
Şimdi paydamız hiç değişmiyor. Aynen kalıyor. O yüzden tam sayımız hiç değişmeden aynen kaldığı için yazıyorum. Paydamız ise 18 oluyor. Paydamız 18 olduğuna göre 9 neyle çarpılmış arkadaşlar? 2 ile çarpılmış değil mi?
Hocam ben ilk başta 9 demiştim.
O zaman biz 4'ü de neyle çarpmamız lazım? 2 ile çarpmamız lazım.
Öğretmenim 18 oluyor.
Yani buradaki kare yerine ne yazmamız lazım? 4 çarpı 2, 4 çarpı 2, 8.
8.
9.
2 kere 4 8'dir değil mi arkadaşlar? Şu an doğru cevap veren Beril ve Bora oldu ve
Aa. Hocam ilk kim verdi?
Derin oldu. Bakalım devamına bakacağız arkadaşlar. Bir saniye. Devamında kimlerin ne yazdığını söyleyeceğim.
Ya hocam.
Benim devamı kesin yanlış.
Yani Beril, Derin,
%1 milyonla yanlış.
Bora.
Bora. Şu an bunu doğru cevap verenler 3'ü.
Bora.
Tamam mı arkadaşlar?
Hocam ben ilk başta doğru yapmıştım. Sonra kararımı değiştirdim ya.
Şimdi paydayı yazıyorum arkadaşlar. Bakın ikinci seçeneğe geldim. Burada bakın arkadaşlar lütfen beni dinleyin.
Hocam o. Haydi.
Hocam siz beni şaşırtmaya çalıştınız ama şaşırmadım.
Gençler lütfen beni dinleyin. İyi dinleyin. Bakın beni dinlemeniz lazım. Yoksa anlatamıyorum. 1 tam 4 bölü 9 tamam mı arkadaşlar? Bakın. 1 tam 4 bölü 9. Yine paydamız aynı. Ama payımız bu sefer 20 olacakmış. Farklı renkle gösteriyorum bakın. Payımız bu defa 20 olacak. Az önce paydamız 18 olmuştu. Ama biz onu ne yaptık arkadaşlar? 18 olduğu için paydamız, şöyle farklı renkle göstereyim, dikkatinizi çeksin. Paydamız 18 olduğu için biz burada 9'u 2 ile çarparak bulduk değil mi 8'i?
Hocam bir tane daha ders var mı?
Yok arkadaşlar, o yüzden süremizi iyi kullanalım.
Hayır.
Şimdi burada da ne yapıyoruz? İyi bakın. Demek ki bizim 9'u neyle çarpmamız lazım?
Hocam birimiz doğru atmış mı onu söyleyin.
Demek ki 9'u neyle çarpmamız lazım? 20 olması için 4 çarpı 5 dememiz lazım. O zaman 9 olması, 9'u da neyle çarparsak, evet 4'ü 5 ile çarptığımıza göre 9'u da 5 ile çarpmamız lazım değil mi? Yani 9 çarpı 5 dememiz lazım. 9 kere 5 de 45 yapar. Bunu Evet, bunu WhatsApp'ta Derin doğru yazmış.
Ne?
Beril 27 yazmış. Şimdi geliyorum.
Hocam kim attı?
Bora da 27 yazmış. O yüzden cevabı Derin doğru yapmış. Ve
<laughs>
Hayır, başkası da o.
Derin yine grubuna lider olarak, kızların lideri olarak artı puan getirdi.
Öğretmenim.
Ama
Evet.
Öf ya.
Hocam sadece liderler yarışıyor.
3'e 4.
Biz Talha'yla aradan çıkalım.
Aynen aynen hocam. Biz çıkıyoruz, liderler yarışı.
Bence herhalde şu an sürekli Bora'yla Derin yarışıyor herhalde. Böyle bir duruma söz konusu.
Beril, Beril sen de
Arkadaşlar.
Evet hocam.
çık, liderler yarışı bu. Biz karışmayalım.
Tamam o zaman ben çıkıyorum.
Tamam, görüşürüz hocam. Allah Allah.
Görüşürüz hocam.
Biz niye karışıyoruz liderler yarışına?
Hayır, son soru. Son soru arkadaşlar.
Allah Allah.
5. 5 gençler.
Hocam biz uğraşmamıza gerek yok mu?
Derin, işi sana bırakıyorum.
Soruyorum. Soruyorum. 5. Son 1 dakika.
Sorun hocam.
Son 1 dakika.
Huu.
8.
Erkek Derin.
Erkekler kazanırsa beraberliği, erkekler kazanırsa beraberliği alır. Kızlar kazanırsa galibiyetini ilan eder.
Beril ve Ömer, siz hiç karışmayın. Bora'yla Derin şey yapsın.
Dişe diş.
Haydi Derin.
Evet,
Hocam. Hocam bir dakika bir dakika hocam.
son 50 saniyeniz.
Bunu
Ama lütfen çok yazma Bora, lütfen. Bora lütfen, okuyamıyorum o zaman. Bir.
Bora sana yardım edeceğim.
Evet. Bakalım.
Ömer, ben cevabı attım.
Bakalım Derin de atacak mı?
Helal olsun Bora.
Bora ben de attım.
Derin attın mı? WhatsApp'a bakayım mı Derin?
Bora ben de attım. Diyeceğim öyle bir cevap yok.
Haydi Derin. Başarabilirsin.
Evet, çünkü Bora ve Ömer attılar.
Yok pardon hocam bir dakika.
Derin de bir şeyler atıyor.
Hocam bir dakika bir dakika. Hayır bir dakika.
WhatsApp'ımı.
Çabuk söyleyin. Bir dakikamız var. Çabuk söyleyin hocam.
Evet arkadaşlar, hemen bakıyorum. Buraya ne gelmesi lazım? 4 çarpı 8 olduğuna göre demek ki 3 kere 8 24 olacak. Yani cevabımız A ya da B, tamam mı? Burası da 4'e bölündüğüne göre bu da 4'e bölünecek. 4 kere 28.
Bora.
Bora bildiği için beraberliği kazandınız.